Dünyadan toplanan yardımlar Türkiye'ye ulaşıyor. Depremzedelere yönelik büyük küçük herkesin gösterdiği dayanışma her gün bir yenisini ekleniyor dayanışmaya.
Kur'an-ı Kerim okundu, dua edildi. Burası Batı Trakya Türklerinin yoğun olarak yaşadığı Yunanistan'ın Rodop ili. Yüzlerce kadın depremlerde hayatını kaybedenler için dua etti. Yunanistan'da çocuklardan oluşan koro, Türkiye ve Suriye'deki depremzedeler için şarkı söyledi. Yunan Devlet Haber Ajansı AMNA'nın mikrofon uzattığı çocuklar duygularını paylaştı. Dostluk, sevgi ve dayanışma mesajları gönderildi.
Όταν οι φίλοι και οι γείτονες πονούν.
Depremzedeler için 1 milyon avrodan fazla yardım toplanan Kuzey Makedonya'da yardım seferberliği sürüyor. 3 gün süreli Türkiye ile Dayanışma adlı kermeste satışlardan elde edilecek gelir depremzedelere gönderilecek.
Türkiye'de çok yıkıcı bir depremle karşı karşıyayız. En azından orada olamıyoruz. Fakat yaptığımız bu bağış yardımıyla çorbada bir tuzumuz olsun istedik.
Bosna Hersekliler de yaptıkları yardımlarla depremzedelerin yanında. Doboş kentinden Emmaus Uluslararası Dayanışma Forumu'na ait yardım tırı Türkiye'ye gönderildi. Sırbistan'da Boşnak nüfusun yoğun yaşadığı Novi Pazar kentinde sanatçılardan Türkiye ve Suriye için destek adında kampanya başlatıldı. Sanatçıların eserlerinden oluşacak sergiden elde edilecek gelir depremzedelere bağışlanacak. Sırbistan'ın Novi Sad şehrinde de Türkiye'deki depremzedeler için yardım toplanıyor. Irak'ın Erbil kentinde bir ilkokulun öğrencileri de depremzedeler için dayanışma örneği sergiledi. Özbekistan'dan gönderilen insani yardım 270 tonu buldu. Kazakistan'da Türkiye için maddi manevi yardım seferberliği başlatıldı. Çimkent şehrinde yardım toplandı. Kur'an kursu öğrencileri de depremde hayatını kaybedenler ve yaralananlar için dua etti.